Merhaba oyun severler. GTA Online'ı PlayStation 4 ve Xbox One'da oynayanlar için önemli bir haber var bu hafta Rockstar'ın haftalık sayfasında, bülteninde. Ve ayrıca bu haber aslında GTA Online'ın geleceği ve GTA 6'nın potansiyel çıkış tarihini de biraz işaret ediyor diyebiliriz. Ben haftalık videoları uzun zaman önce bırakmıştım biliyorsunuz. O yüzden bu kısımlarına es geçeceğim. Tow Truck'ta falan daha fazla kazanç olduğundan bahsediyor. Ancak ben bu güncellemenin şu bölümünü size göstermek istiyorum. Çünkü bu bölümde aslında PlayStation 4 ve Xbox One için bir değişiklik yapılacağından bahsediyorlar. Şimdi başlangıç kısmında PlayStation 4 ve Xbox One'ın limitlerine ulaştıklarından dolayı artık bazı gerekli adımlar attıklarından bahsediyorlar. 20 Şubat'a kadar kliplerinizi almanız lazım arkadaşlar. Neden? Çünkü eğer klip falan kaydettiyseniz tabii ki. Çünkü artık 20 Şubat'tan itibaren Rockstar Editor PlayStation 4 ve Xbox One'dan kalkacak. Rockstar Editor nedir bilmeyenler için hemen bahsedelim. Bazen yanlışlıkla işte bilgisayarda falan da oynuyorsanız F1'e bastığınızda bir kayıt ekranı açılıyor. O kayıt ekranında aldığınız görüntüleri aslında oyun komple kaydediyor ve farklı kamera açılarıyla kolajlar yapabiliyorsunuz. YouTube'daki böyle GTA filmleri oluyor bazen. Yani benim çektiğim videolar gibi değil de farklı kamera açılarıyla klipler hazırlanmış oluyor. Onları bu Rockstar Editör'le yapıyorduk. Bu özelliği PlayStation 4 ve Xbox One'dan kaldırıyorlar ama yeni nesil konsollarda ve bilgisayarda olmaya devam edecek. Yani o açıdan bir sorun yok. Bunu da niye yaptıklarını söylemişler. İşte yeni gelen güncellemeleri, yani yeni yapılacak güncellemeleri cihazlar çalıştırabilsin diye bu işlemi yaptıklarından bahsediyorlar. Yani muhtemelen o kayıt esnasında sistem kaynakları çok harcandığı için bu özelliği devre dışı bırakacaklar eski nesil konsollarda. Bunu çok kullanmıyorsanız büyük bir sorun olacağını sanmıyorum ben. Tabii internette çeşitli yorumlar var. İşte oyunun bu özelliğini niye kaldırıyorsunuz eski nesilden falan filan. Yani iyi bir karar, kötü bir karar, buna ben çok girmeyeceğim. Yani bence de çok gerek yok aslında eski sistemleri çok bozmaya ama şöyle bir durum da var. Buradan şunu anlıyoruz ki yeni gelecek güncellemeleri eski nesil konsollara da yapmak istiyorlar ve eski nesil konsollara, yani burada aslında iki büyük işaret var bizim için.
Ciddi miktarda güncelleme geleceğini düşünüyor Rockstar anladığım kadarıyla. Çünkü yani farklı bir platformdan özellik silmek falan çok kolay bir şey değil. Yani bir sürü bug oluşabilir bir özellik sildiğinizde. Mesela achievement'ların bazıları bu klip editöre bağlı aslında ve yani o achievement'lar alınamayacak. Orada bir bug oluşabilir, oyun crash olabilir. Yani bir sürü düzenleme yapmaları gerekecek. Ve bu düzenlemeleri yapmaya istekli olmalarının sebebi muhtemelen oldukça fazla sayıda güncelleme alacağız gibi duruyor. Bu da tabii GTA 6'nın 2025 olarak lanse edilmişti biliyorsunuz trailer'da. Muhtemelen 2025'in artık ikinci yarısı olacağı kesinleşti. Hatta benim düşüncem yani Kasım Aralık'a bile kalabilir. GTA 6 2025 senesinin Kasım'ına kalabilir diye düşünüyorum. Ama yani şu açıklamadan ben Ocak'ta Şubat'ta gelmesini hiç beklemem yani 2025'in. Çünkü böyle bir düzenlemeyi yapmazlardı. Yani yeni güncellemeleri getirmezlerdi. Ki bu noktada şunu da söylemek lazım. 2-3 sene önce zaten yeni nesil konsollar çıktığı zaman artık eski nesili bir noktada durduracaklarını söylemişlerdi. Ama bu karardan vazgeçmiş gözüküyorlar. Yani ben mesela Cayo Perico'dan sonra çok fazla güncelleme beklemiyordum. 2-3 güncelleme bekliyordum ama PlayStation 4 şu anda halen PlayStation 5 ve bilgisayar versiyonuyla paralel gitmekte. Tabii sistemler eski olduğu için bu tarz bir değişiklik yaparak belki birkaç güncellemeyi daha alması sağlanacaktır. Ama yani burada Rockstar'ın bir değişiklik kararı aldığı gözüküyor ki bu da mantıklı aslında çünkü eski nesil konsollarda hala çok fazla sayıda oyuncu var. Yani özellikle yeni nesil konsollar masaya çok yeni bir şey koyamadı. Üretim sıkıntıları, Covid falan derken de çok fazla oyuncu da geçemedi. Yani PlayStation 5 evet çok satıyor hala ama yani PlayStation 4 milyonlarca kişi de var. Bu nedenle de tamamen desteği kesmek yerine böyle bir çözüme gitmişler gibi duruyor arkadaşlar. Yani benim düşüncem bu açıdan biraz hem GTA 6'nın ne zaman çıkacağını görüyoruz. Biraz da aslında çıkacak güncellemelerin sayısını da görmüş oluyoruz. Bir diğer noktada benim düşüncem, yani bahsettiğim gibi normal şartlarda bu kadar farklı platformla uğraşmak mantıklı olmaz. Çünkü şu anda PC farklı bir noktada, PlayStation 5 ve Xbox Series konsollar farklı bir noktada ki Series S'de bir yerde farklı bir sürüm gibi. Bir de sen gidiyorsun PlayStation 4 ve Xbox One'ı da ayrı bir düzene sokuyorsun şu anda. Yani Rockstar Editor olmayacak oralarda. Bu da bahsettiğim gibi az önce farklı geliştirme süreçleri gerektirecek. Yani sanıyorum hem kaliteli hem de çok sayıda güncelleme göreceğiz. Yani belki yeni bir heist bile görebiliriz diye düşünmekteyim. Ki bence zaten çok da kötü güncellemeler gelmedi. Yani son 3-4 güncelleme genel anlamda hani yeni görevler ve yeni aktiviteler getirdi. Özellikle Tow Truck biliyorsunuz önceden hiç yoktu. Yani bu noktada bence hani hem sevindirici hem de eğer GTA 6'yı bekliyorsak da biraz üzücü bir gelişme oluyor. Ama yani o arada bu kadar GTA Online'a hala geliştirme yapmaları bence sevindirici. Çünkü boş oturmamış olacağız. Bir de yani şu da var, yani GTA 6'yı kaç kişi oynayabilecek? Yani GTA 6 için muhtemelen bir PlayStation 5 gerekecek. Çok ciddi fiyattan satılacak bu oyun falan filan derken yani en azından GTA Online'ın biraz daha böyle sevgi görecek olması iyi bir haber diyebiliriz ve böyle de videoyu tamamlayabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama hani klipleriniz falan varsa onları YouTube'a aktarmanız gerekecek. Yani bunu 20 Şubat'a kadar yapmayı unutmayın. Daha sonra bu özellik tamamen silinmiş olacak eski nesil konsollarda oynuyorsanız. Böylece de videoyu tamamlamış olalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.